Arkadaşlar selamun aleyküm.
Sikerler ben. Ben Balbazar olacağım.
Oğlum biz herhalde ananı sikeyim bak canım.
Aha.
Biz yine tahta mahta bir toplamamız lazım jrokez herhalde. Bunlardan bir şey yapacağız biz.
Geliyorum.
Ne yapacaksın tahtadan? Pokédex mi yapacaksın? Amını siktiğim.
Oğlum doğru konuş lan, doğru konuş ya.
Oğlum kesin vardır öyle bir şey bak. Minecraft oğlum bu adam ne yapsın? Ali sen neredesin ya? Doğduğun yere geri gelsene.
Lan Maljirox evini ne yapacaksın? Şantiyeden çimento mu getireceksin amına koyayım? İki odun kıracaksın yapacaksın.
Kanka halleder ya bizim Pokemon'lar. Pokemon Gargachemo.
Gargaçıngu.
If you want me.
Bir saniye.
<laughs>
Mafik sen ne diyorsun amına?
<laughs> Kanka bir şey yanlış yapmışım ben amına.
Sen ne diyorsun amına?
Oh, you're my best friend.
Atlata.
In the world of success.
Bir saniye diyor ya. Şundan bir alalım.
Kemal ben hazırım. Pokemon.
Ananı sikim ya. Sende tahta var mı düz?
Tahta mı? Tahta tabii. Al 4 tane attım.
Sende düz tahta.
4 tane attım tahta.
Götten.
Oo, Pokemon'umu da çıkarabiliyorum. Ne güzel bir oyun oldu bu. Bu Squirtle uç.
Tamam siz bir şurada durun. Şimdi şey Ali. Lan monkey monkey de ben seninle ne yapabileceğim acaba? Mesela buna bir tane, şuna bir tane vursana lan. Jrokez ne yapıyor?
Ya bir siktir git. Amına koyarım mankinin.
Hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Ali?
Ha.
Sen bunları nasıl eline aldın mesela şeyi?
Neyi?
Ne?
Şeyi nasıl eline aldın? Dövüştün mesela, dövüştürdün. Aha.
Yanına gidiyorsun kanka, şey diyor. Run, vs at, bir şeyler yap.
Aa. Ben dedi konuş.
Ama yapma kanka.
Oğlum nasıl çıkartıyoruz Ali, nasıl çıkartıyoruz?
Ben anlamadım ki, hiçbir şey demiyor oğlum bizde.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika Kemal çık sen bir.
Neredesiniz?
Siktir git amına koyayım.
Ananı sikeyim R'ye.
Nasıl attın?
Oha.
Squirtle geldi beni.
Aa!
R'ye bas, R'ye.
Kemal neredesiniz siz?
Lan bu ne?
Dur sen
Squirtle, Squirtle, Squirtle.
başlangıçta mısın? Heh gel Eray, arkana bak Eray.
Squirtle gel oğlum.
Nerede?
Arkana bak, arkana.
Kahve.
Ha?
Beni Kemal'lere ışınlasana.
Dur bir dakika beni.
Ben çok ayrı bir yerdeyim.
Eray arkana bak.
Kanka oğlum fight might diyor amına koyayım.
Modum yok şu anda, ışınlayamıyorum kendimi.
Hayırdır ya?
Şurada biri var, o kim ya?
Bu ne?
Verdim kanka Hazreti Ali'ye.
Beni sikiyor. Bu kim?
Yok kanka adam.
Dan Lord kim lan?
Oğlum ne oluyor?
Geldi. Mod geldi de ışınlayamıyorum kendimi Kemal'e.
Gel yanıma bir. Bu kim lan?
Ya gördüm seni Kemal.
Bu adam kim? <clears throat> Biri geldi.
Ya ben geldim.
Oyuna birileri geliyor oğlum. Danlol.
Taba basın bak, birileri geliyor oyuna.
Download
Kemal izle.
Miskia. Download 999.
Eray bir dakika. Eray seni poke topuna sokacağım.
Mixia benim, Mixia benim.
Ya
Ha.
diğer gelenleri atsanıza bir şeyden, banlasanıza
Miskia.
Bir kişi gelmiş.
serverdan.
Pinsir var.
Benim orospu çocuğu.
Ha, Cyber.
Kanka başka kimse bilmiyor ki server'ı.
Squirtle şuna vur Squirtle. Squirtle şuna vur lan.
Kahve beni atar mısın Kemal'in yanına?
Atacağım kankam, onu deniyorum şu an, dur. Kendime ok yaptım.
Ben bunu nasıl dövüştürüyorum bununla bunu ya? Aha! Fight!
Lan.
İzliyorum fight'ınızı.
<coughs>
Dur bekle şimdi. T
10 level.
PP 34.
Pokemon benim, cin benim. Geldim bırak bu Pokestop benim.
Ya Orkun nereden geldi ya?
Vallahi yapıyor ya. Orkun abi ne yapıyor ya?
Dur dur dur, aldık aldık. Aldım ben.
Kaç level lan bu?
Kazandım. Ne aldım? İp aldım adamdan.
Tackle.
Süper. Helal olsun sana Squirtle. Gel vs.
Sakın K'ye basmayın.
Ne yapıyor?
Niye?
Atıyor mu şeyi?
Kemal K'ye bassana be.
Niye?
Bas.
Squirtle.
Bastın mı?
Sen aptal mısın çocuk? Niye bana bastırdın?
Anan.
Gerizekalı sen niye bastın?
Oğlum var ya nasıl eğlendik amına koyayım.
Adam basmayın dedi, ben sana bas dedim, sen de bastın amına.
Kanka şimdi bunun mantığı ne? Bana ip verdi mesela. İp gözüktü bu arada <laughs> IP.
Sen bana bakıp niye gülüyorsun yine amına koydum.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
He.
Bana bu ipi verdi mesela. Ben buradan ne yapacağım?
Bir dakika bak bakayım bir. Ver bana bir onu. Arkandayım arkandayım. Gülme orospu.
Oğlum ben bunu fight alıp aldım. Orospu çocuğu sana mı vereceğim?
Tamam ver ver lan hayır hayır atacağım bakayım ne işe yarıyor.
Ne diyor?
Oğlum sizin yanınızda Pokemon'unuz var. Benimki nerede orospu çocuğu neredesin?
Benim Squirtle öldü.
R'ye bas R'ye.
Benim Squirtle öldü.
Ya gir şunu amına koydum Pokemon'u. Gel şöyle.
Ne vuruyorsun kafama gerizekalı.
Siz Pokemon nasıl atıyorsunuz?
Oğlum bu amını siktim çaydanlığı öldü ya.
Benim şey öldü ha. Top nasıl atıyoruz?
Kanka benim anlamadığım birkaç... Aa! Bitki Pokemon'usu. Gel gel gel.
Dur.
Onunu sikim dur.
Kemal bir tane arkadaşın yazdığını okuyorum. Abi Pokestop bulup oraya tarla kurup Poketopu şey yapabiliyorsunuz yazmış.
Oku. Aldım.
Duydun mu sen dediğimi?
Tamam, Pokestop mu arayacağız şimdi yani?
Evet.
Arkadaşlar gelin o zaman Pokestop arıyoruz. Gelin benimle takip edin. Herkes yanımda mı?
Oğlum ben bunu attım, bu nasıl geri girecek? Gir.
R'ye bas, R'ye, R, B, R'ye.
Kemal şu ibneyi kes de yiyek.
Buyurun.
Oğlum benim Charmander'ım vardı, yok amına koyayım şu an.
Gelin şöyle. Kanka R'ye bas, gelecek
Benim de öldü, benim de öldü.
Öldürdün mü lan hayvanı?
gelecek.
Benim de öldü.
Gelmiyor.
Ha, öldürdün o zaman.
Öldü mü? Nasıl geri alacağız?
Alım yok artık.
Şimdi işte Pokestop var oğlum, var, alabileceğiz de.
Alım yok oğlum, alım yok.
Lan bir vurmayın. Ya anasını siktiklerim. Bak size bir şey anlatıyorum şurada. Oğlum ya siz mal
Yapma Eray, yapma.
Ben vurmuyorum lan.
mısınız?
Sen nasıl bir yalancısın ya?
Ne oldu ya? Danla lol kim oğlum?
Oha, birbirimize savaş atabiliyoruz.
Ha, sen mi attın bana?
Bana atmayın ha, bir şeyim yok.
Oo.
Ya bir dur dur.
Lan niye attın? Sen atıyorsun.
Ben atmıyorum oğlum bir şey, mal. Ben Poke şey arıyorum.
Hadi oğlum Charmander.
Baba şu ormanlıktan gözünü seveyim bir çıkalım be.
I will travel.
Yo ben dövüşmek istemiyorum bununla.
Ya hadi hadi.
Lan oğlum şey bulacakmışız işte, Poke bir şey bulacakmışız.
Oğlum nereden bulacağız?
Bu amına koyayım şuradan bir düzlüğe bir çıksaydık.
Abi bulacağız onları.
Ölen Pokemon'larınızı Pokestop'ta canlandırabiliyor musunuz?
Tamam Pokestop nereden buluyoruz onu sorsana.
Ya nerede Pokestop, nerede amına koyayım?
Ne bileyim, yazsanıza.
Chat'te vardır kesin bilen ya.
Ha siktir, TP Pokestop mu?
Öyle değildir oğlum kesin. Gezeceksin ev gibi duruyor.
Amına.
Ya bayağı her yer var o zaman bayağı değil mi?
Kanka sanki aynı yerde gezip duruyoruz amına koyayım.
Bir şey kırılmıyor.
Oğlum benim babam Charmander'dı.
Ağaç maç kırıl. Ha kırıldı.
Kırılmıyor.
Kırılmayın.
Ha siktir, Mewtwo buldum.
Oğlum nasıl bir o şey alandayız? Şuradan çıkmak istiyorum ya.
Biz bu server'a şimdi para mı verdik bu kadar?
<laughs>
Ben ne anladım bundan?
O eğlenceliymiş bu arada lan.
Kanka bir çözsek eğlenceli olacak da Eray.
Oo.
Çözeriz bu arada, aynen öyle.
Oğlum neredesiniz siz yine? Nereye kayboldunuz 2 dakikada ya?
Pokestop arıyoruz dedik ya, TP'ler senin kötü ya. Oğlum anasını sikeyim, nasıl bir yerdesin? Ben bu oyunda daha böyle map görmedim ki.
Nereye gitsem?
Juros ne yapıyorsun lan?
Abi
Ya bu nasıl bir yer
Nereye gitsem
neredeyiz?
oğlum?
Neredeyiz?
orman amına koyayım ya.
Bak yemin ediyorum kendimi sikeceğim.
Hey lan nereye çıkıyorsun? Gel mal. Lan.
Oğlum neredeyiz?
İyi misin?
Neredeyiz?
Baba çıkamıyorum, çıkamıyorum şu şeyden.
Lan. Lan.
Bana daral geldi.
Öleceğim, 1,5 kalbim var.
Abi her yer ağaç, her yer ağaç.
Anasını.
Evet oğlum nasıl bir yer
Ağır oğlum.
Ulan ne yapıyorsun burada?
burası?
Ne <laughs> yapıyorsunuz lan burada?
Ali sen nasıl sorular soruyorsun ya?
Heh. Amına koyayım be. Oh.
Welcome to jungle. Welcome to jungle.
Beni de yollasana bu arada.
Arkadaşlar selam, bir şey diyeceğim. Charmander neyi yer içer bilen var mı? Benimki biraz canım.
Karpuz yer elindeki Allah'ın belası.
Şey, domuz eti yiyor kanka.
Bana bir yemek ver, bana bir yemek ver. Öleceğim, bir canı var.
Kemal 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 bir şey diyeceğim, bu ne?
Oğlum beni buradan çıkartın. Allah'ınız varsa beni buradan çıkartın ya.
Buldum. Buldum. Bana tep at, bana tep at, bana tep at çabuk.
Squirtle'ımı öldürdü.
Lan
Squirtle'ımı öldürttü.
Bana tep at, bana tep at çabuk çabuk çabuk.
lan permission yok. Bende permission yok.
Nasıl Squirtle'ını öldürdü lan?
Benim Squirtle'ım öldü bak, fainted yazıyor. Şu monkey öldürdü.
Oğlum lan bana
Bu orospu çocuğu.
Ha.
TP atın, bana TP
Şu elindeki
Lan
atın buldum.
kart.
atamıyorum, atamıyorum.
Ali TP'lesene bana.
Oğlum.
KF TP komutu ne?
Ya var komut.
Slash TP boşluk
Bu ne lan?
Aha.
Aynen bizde şu an var mı OP? Atabiliyor muyuz?
Boşluk.
veriyorum herkese.
Ver ver.
Bende OP var, atamıyorum kardeşim.
Verdim. Atabiliyor olman lazım.
Oğlum vurma, canım çok az diyorum.
Sen de var.
Bir vursan öleceğim mal.
Sen bana bir vur.
Cyber senin lan.
Sen bana bir vur.
Bu ne? Ben bir şey aldım.
Bu musun Cyber sen?
Lan sen bana niye geldin Eray?
Ah! Burası mı?
Bak bak burası Pokestop, gel gel.
Cyber'ın adı ne oğlum?
Hayır bura Pokestop.
Aa, bu kim lan?
Oy Pokestop'a
Aa!
Merhabalar, kolay gelsin efendim.
bak.
Aa bu şey.
Kim?
Kolay gelsin.
Welcome.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Döverek alabiliyoruz mu?
Arenaymış oğlum burası.
Ne yapıyorsun lan orada? Niye oturuyorsun?
Şu yerdeki şeyleri alalım da.
Kanka çekmecede hiçbir şey yok.
Anasını siktimin Eray oyundası. Oğlum aptal.
Pardon pardon kardeşim.
Diyorum ki sana canım az canım.
Pardon kardeşim. Lan gerizekalı şu an full can da geleceksin. Benim de canım az. Bana vur. Bak.
Al.
Ay.
Hay şeyim de öldü.
Vur. Neredesin?
Bak ah. Squirtle is unable to battle.
Anasını siktiğim Eray diyor ya bir de.
Beni bir TP'lesene sana ya.
Ya
Bu aptal bu çocuk ya.
Gel gel yanıma gel gel. Hey! Bozma terbiyeni.
ya adam beni öldürdü ya.
Gel al vur bana bir tane. Arkandayım. Buradayım buradayım.
Arkadaşım ben bir şey... Ben neye bindim oğlum içeride?
Lan ne yaptın lan?
<laughs>
Ben bir şey soracağım size. Amına koyayım.
Bir daha bir kişi bana vurabilir mi? Rica ediyorum.
Ben kimden?
Kemal al şunu.
Of. Öldü işte ya.
Vur bir daha. <laughs> Orospu çocuğu ne vuruyorsun öyle?
Ben kimden?
Eray ne yapıyor?
Tamam. Geldim.
Ben kimden Poketopu alacağım ve Pokemon nasıl alacağım? Bana bunu...
Benim de yok. Benim de yok.
Gel, gel buradan, gel buradan.
Tamam. Selamına...
Şu ablayı iyileştir.
Aa, bunu hatırladım ben bu ablayı. Heh. Squirtle.
Siker anasını Squirtle.
Gel gene böyle.
Abla selamlar.
Bana bir tane vursana.
Benim aynen.
Senin ananı sikeyim ben.
İyileştirirsek tamam.
Bu ne iş? Sendeki bunlar ne?
Aa gel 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 gel. Benle gel, benle gel.
Şeyden aldım, chest'ten aldım hepsini,
Neredesiniz?
Gel.
chest'ten aldım. <laughs>
Senin yalanı sikeyim.
Bir dakika.
Senin yalanı sikeyim.
Vallahi buradan aldım, buradan aldım, buradaydı aptal.
Bunlar kim?
Sen ne kadar yalancı bir orospu.
Betty.
Lan oradan aldım, aptal mısınız? Oradan aldım.
Kemal benle gel, benle gel, benle gel.
Ha.
Allah'ını seven bana game mode versin.
Game mode niye veriyorlar oğlum?
Bak,
Ya ışınlanamıyorum.
Ne oldu ya?
Ben... Gel buraya, gel buraya.
Ha bu şey adamın.
Bak mesela ben mücevher buldum. Elimde görüyor musun?
Tamam.
Ananın amına sok.
Mafikella değil mi?
Şu sağdakine sağ tıkla.
Aynen
Bir susun lan aynı anda. Alo. Ha söyle.
Sağdakine sağ tıkla kanka.
Tamam.
Sonra o yazının üstüne tıkla, bak poke topu buradan alınıyor.
Peki bir şey soracağım. Biz bu parayı nereden kasacağız? Bu elimizdeki şeylerden mi?
Hayır, mesela maden falan satıyoruz bak. Bir daha gel.
Aha bunlardan oğlum işte. Üstün can iksiri falan. Sel satayım mı bunları?
Sat.
Şimdi satma satma şimdi. Onlar işe yarıyor.
Sat koy amına.
Oğlum buluruz bunlardan, manyak mısın ama?
Lan bir şey olmaz,
Kaç param var? 2000. Harika toptan.
Ben 7 tane aldım. Ben 7 tane aldım.
2 tane harika top. 3 tane de poke top aldım ben.
Babacım,
Tamam tedavi al baba. 900 eyvallah. Money. Kemal sen Ananın amından sel yazıyor ya orada amına koyayım.
Nereden?
Sağ tıkla adam. Allah Allah. Kemal sen ne aldın lan top?
Harika topla.
Dur dur Jrokez ne aldın? Harika top mu?
Harika topla poke topu aldım. Bu ne?
Ben poke topu aldım bir tane götten. <laughs> Hadi bakayım.
Götten.
Götten.
Kemal Benle gel.
meyvesi. Kardeşim bana yeni Pokemon lazım. Bu Squirtle bozdu biraz bak, görüyor musun?
Amanın.
Amanın. Amanın.
Atakan.
Aa dur dur dur, bunu alıyorum. Metapod.
Ben bir şey bastım o Squirtle'a. Squirtle. Onu alma lan, onu alma. O çok geliş şey oluyor çok.
Ben birinin poke topunu çaldım Allah
Ne o? Kim konuştu lan?
Oğlum bunlar konuşuyor konuşuyor.
Ben bundan alacağım.
Ben Pokemon'um öldü.
Okey bas kitap açılıyor Bir dakika, bir dakika. Okey bas kitap açılıyor diyen kimdi? Yedim biraz önce.
Lady
Bu ne lan?
Aa Kakuna bu şey oluyor, bu şey oluyor. Dur bir dakika. Kakuna.
Ben Alacağım, Ya, of!
aldım. Hadi. Hadi düşsün be. Hadi düşsün gelsin be. Nereye gitti Poketop'um?
Lan Charmander gel buraya.
Seni istiyorum Kakuna. Ananı Seni istiyorum Kakuna.
Bu ağaçlar ne?
Aa Metapod yakaladım. Metapod yakaladım.
Helal lan, iyi iş yaptın.
Bu böyle şey oluyor.
Benim oyunum niye donuyor ya?
Moddan ötürü donuyor kanka.
Oğlum bu Kakuna şey olmayacak mı? Savaşıp can...
Brock free mi? Ne dedi Ali?
Arkadaşlar savaşıp canını azaltmam lazımmış. Gel buraya Squirtle.
Eve Brock free dedi bana.
Lan bunlar alınıyor. Gelin gelin bunları alın.
Nasıl alınıyor?
Balta yap gel burada.
Hani neredesin? Ha, geldim.
Crafting table koydum. Ben oradan crafting table'dan balta yapsana kendine.
Lan yaptım, baltam var.
Vurdum, sol üstte canı var bak arkadaşlar görmeyenler için.
Bunlar kırılıyor bak. Orospu.
Tackle at bakayım. Tamam devam devam devam.
Aa, bunları satarız lan.
Yapıştır.
Benim Squirtle yine öldü.
Yapıştır devam vur. Vur bir daha vur bir daha vur. Heh.
Ya onun
Vur lan vur lan vur vur.
Kırmızıya getirip alacağız. Vur.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
O biz yeri kaybetmeyelim. Nasıl şey yapacağız orayı? Hani oradan satıyoruz falan ya.
Vur vur. Aha defans diyor.
Benim Squirtle öldü.
Tamam hadi lan.
Nadir Pokemon'lar nerede lan?
Evi ananı sikerim senin ha.
<laughs> Ya siker böyle Pokemon eğitimcisi mi olur amına koyayım ya.
Tamam şimdi.
Adam ananı sikerim dedi ya.
Şimdi.
Ananı sikerim seni diyor Pokemon amına koyayım.
Dur.
Lan gir artık topa.
Aldım aldım şimdi aldım Kakuna.
sikerim kasıyor amına koyayım.
Ah ah.
Kapadım ya.
Aldım.
Aa, Rattata buldum lan.
Seni istiyorum Kakuna. Hadi lan. Hadi lan yeşil yan lan yeşil yan lan. Uçtu mu? Kelebek oldu dönüştü uçtu.
Uçtun adamın anasını siktin.
Aldım. Aldım.
Karbonat da taş çağına geçmiş.
Squirtle sen değil. Kakuna. Biz buna çok para verdik ha. Kakuna ile yer değiştir bakayım.
Eevee bir daha çıkarsa o topun içinden ananı sikerim senin.
Bak. Gördün mü? Eray.
2000 lira mı harcadım sana?
Kemal bundan bir tane de bana ayarlayak mı lan? Bak elimde bir tane kaldı. 3 tane yaptım.
Tamam gel ben sana tutacağım bir tane.
Tamam.
Sen ne istiyorsun?
Bana bir ayarlasana. Kanka ben bir şey...
Nasıl bir şey istiyorsun sen?
Charmander saldır şuna.
Kanka sen bana bir güzellik yapsana.
Charmander saldır.
Böyle güzel bir şey söyle bana sen.
Şu. Tamam gel gel ben sana güzel bir şey yapacağım bak.
He.
Kakuna öldü.
Orospu.
Böcek olunca kuş yedi. Anasını sikeyim. Senin yaptığın işi sikeyim ya.
<laughs> Kuş yedi.
Ben şunun canını düşürüyorum sana. Tamam mı?
Tamam. Ben bunu mu alayım? Fletch ne lan bu bölümün adı?
Bekle. Tekte aldıracağım sana. Tekte. Kritik vurdum dur.
Tamam.
Şimdi al. Şimdi al.
Tamam.
Şimdi al. Anasını sikti benim adamın da anasını sikti.
Top lan, top gitti.
Top nereye attın? Nereye attın topu?
Lan Fletcher'ı attım işte.
Hayır hayır o bir yere fırlattın sen. Topun dönmesi. He bende.
Oğlum. Ver lan, ver topu ver.
Tamam al şöyle fırlatacaksın tamam mı? Şöyle kafasına at.
Ver tamam. Ver tamam.
Al.
Beyler şurada bir tane Eevee var, sakın yaklaşmayın, ana sikiyor.
Oğlum şunun kafasına şunu. Heh. Heh.
Charmander'ıma tek attı.
Dur.
Tamam. 1 2 dur vurma.
Orospu çocuğu oradan. 2. Dur.
Heh aldın.
Ver. Bıç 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 bıç.
Gençler.
Heh.
Kendine müzisyen, kendine müzisyen.
Heh.
Ben bunu nasıl atıyorum Kemal?
Şurada bir tane Eevee var, ana sikiyor. Charmander'ıma tek attı, sakın yaklaşmayın.
Nerede?
Yukarıda, sakın gitmeyin oraya.
Taklacı picigeti olan oldu mu? Gören oldu mu?
Kemal ben bunu nasıl çıkartacağım lan?
Ben de evolve'latmak istiyorum bunu. Nasıl evolve'latacağım?
<laughs> Ya orospu çocuklar, götünüzde don yok amına koyayım, evolve'latmak istiyorum diyorsunuz.
Gel buraya Squirtle sen.
Sen nasıl atıyorsun onu? Hangi tuş o?
R ile.
Ben de R Charmander no battle diyor amına koyayım hala.
Kanka bize şey lazım şimdi şey.
Abi
Ne?
Bizim para kasmamız lazım.
acilen bu oyundan çıkmamız lazım.
<laughs>
Bak çok acil çıkmamız lazım, öyle böyle değil.
Bir şey diyeceğim.
Neyden ya?
Oğlum bende
Oyundan.
Niye oğlum?
Bu oyun bu arada uzun soluklu bir oyunmuş. Onu fark ettiniz değil mi? Baya böyle kasacaksın.
Evet.
Mesela bunun enderinde siktir. Bunun enderinde ne var mesela? Hangi Pokemon'lar var?
Kemal manyak olursun kanka, yemin ediyorum.
Mewtwo var mıdır lan?
Sen çek.
Lan ne vuruyorsun Pokemon'u amına koyayım?
Sen çek. Sen çek.
Sen çek.
Gel sen çek.
Gel gel gel. Şu Ratatayla, Ratatayla gel.
Allah aşkına birisi el uzatsın. Ben hala taş devrindeyim.
Vur. Jrokez istiyor musun Ratatay'ı? Aldım.
Nasıl değiştiriyorum diğer Pokemon'la Yoda?
Benim şey oldu ya.
Diğer Pokemon'la hissediyorum sende bir.
Çok kötü oldu. Benim şey çok kötü oldu ya.
Yok. Yemek var mı lan? Lan çıksana oğlum, manyak mısın?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kazma.
Beni niye şeye sokuyorsun ya?
Lan kazma lazım ya. Bak gitmiş almış iki tane taşı. Göt veren ya. Kemal yemek var mı? Bak tipe baksana benim.
<laughs> Senin arkandaki sana aldığımız gelişti mi bu?
Kanka ben hala hayır bu değil.
Yok bu gelişmişi değil ki.
Beyler Pokestop ne taraftaydı ha?
Bakayım seninkine.
Ben hala atamadım. Atamadım. Nasıl atacağım?
Al bunu ye. R oğlum, R'ye bas. Bak.
Kanka R'ye bastım. Charmander Battle falan diyor.
Hayır, E'ye bas, onu üste al.
He, şöyle mi? Kanka ne yaptın?
Ne oldu?
Hayır hayır yapmayalım.
Yap, başlat başlat.
Battle
Yerse başlat hadi.
Yok yok orospu siktir git.
Hadi hadi hadi.
Lan yürü git ya.
Abi
Gel lan gel lan.
Siktim seni, gel amına koyayım gel.
bunu var ya uzun soluklu oynamamız lazım.
At lan Pokemon'u.
Gel.
Tamam at yere Pokemon'u.
Ben ne aldım lan? Dur.
At yere. Heh. Hadi lan.
Gel amına koyayım.
Hadi başlat. Aman koyayım. Bekliyor. Bassana. Bekliyor diyor. Seni bekliyor.
Bastım.
<laughs> Öldün.
Nerede?
<laughs> Öldü öldü. Mezar taşını diktim bak. Oğlum aldım. Ben daha iyi Pokemon eğitimcisiyim bak.
Çıksana. Bana bir tane Pokemon topu ver.
<laughs> Yok ki başka.
Ver. Seni siker öldürürüm burada şu an. Tamam benle gel o zaman.
<laughs> Allah ediyorum yok.
Benle gel. Gel benle.
Oo, bu havadakilerle dövüşür mü lan?
Nerede o?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ali bu oyuna kaç para verdin?
Oğlum Kemal şunu bana lütfen lan Kemal.
Ben şey Ali'nin bu oyuna kaç para verdim merak ettim.
Sana ne kanka, ben yani önemli olan bu mu?
Yo vallahi merak ettim diyorum. Ah!
Oğlum bak bende ne var?
Bir şey koydum.
Bir daha koy. Ben bunu şimdi satmaz mıyım? Orospu şeyine gel buraya.
Ama bir şey diyeceğim bak. A S S slash Poke Heal mi yazayım? Poke Heal. İyi sikti biri beni chatte.
Hayır, S'yi koymadan yazacaksın.
Aa oldu. Gel lan buraya, siktim seni.
Gel vs, gel vs, amına koydum.
Gel buraya Kemal.
Benim yetkim
Gel gel.
Gel gel.
yok. Benim yetkim yok, ben yapamam.
Dur dur.
Aa, Poke topu geldi lan.
Gel buraya. Neredesin sen Kemal? Gel bir daha kapışacağız seninle gel.
Ha.
Orospu çocuğu, Poke topum kırıldı, ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Al al, bende var.
Kemal gel lan buraya. Kemal gel.
Al.
<laughs> Demir.
Al Pokemon top, al Poketop. Eray aldı. Orospu Eray. Al.
Kemal buraya gel, arkandayım. Al bunu.
<laughs>
Gel gel bir daha. Lan o benim.
Senin Pokemon'unu alamıyorum ha. Lan mal, benimkiler yaşamıyor şu an.
Tamam gel kapışalım. He, sikerim öyle belanı senin.
Ya Rattata niye bana saldırıyor? Ananı sikerim ha.
Pokemonlar kaçıyor.
Alıyormuşum bir de. Amına koyayım.
Heh.
Tamam, bu oyuna daha sonra başlayacağız zaman, <laughs> tamam mı?
Kemal.
Ya.
Ya senin ben yalanını sikeyim.
Oğlum lütfen oynayalım bu arada.
Aa, Rattata aldı lan.
Eğlenceli oyun.
Kemal bak 10 level.
<laughs> Şiroz.
He.
Bu oyuna daha sonra başlayacağız zaman, tamam mı? Güzel bir oyun.
Kanka ben oyunu oynarız ya.
Kemal bak.
Onu oynarız.
Lan şu meyveleri satacağız amına koduklarım işte, bak anlamadınız bir.
Kemal buraya bak, buraya bak.
Bir öldü Square'dım.
Aa. Aa.
Ne oldu?
Kemal.
Bak şimdi.
Meowth var burada. Meowth var.
Nerede?
Burada burada.
Lütfen söyleyin.
Aha. Kim bu benimle fight'a giren?
At. <laughs> Nerede lütfen söyleyin.
Patlat kim? Burada burada bak.
Patlat bir şarkı çal bu gece.
Dur şunu satabiliyor mu onu merak ettim. Bunu da öğreneyim, ondan sonra geçeceğiz. Tamam, No Man's Sky'a geçeceğiz. Neredeydi lan bu şey?
Bu döller neredeydi şeyler?
Aldım.
Helal lan.
Yuva aldım.
Ablam bunları kaça alıyorsun? Colbur meyvesi 10 mu?
Zangus var burada. Ben de Zangus alıyorum.
Biz böyle 10-10 mu kasacağız bunu ya?
Yok kanka, altın altın satınca çok veriyor. Normal Minecraft gibi oynayacağız ya.
He, şey buluyoruz, anladım.
Gel vs. Amına.
Kemal bak şimdi. Kemal bak şimdi. Bak.
Git iyileştir Pokemon'larını vs.
Bak. Bana bak.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ya Allah belanı.
<laughs> Orospu çocuğu diyor.
Bak.
Koşma koşma, nereye gidiyorsun? Ey.
Benle kapışacak delikanlı var mı lan Kemal?
Gel seni sikeyim gel.
<laughs> Biri aa Eray yazdı.
Gel Eray gel.
Gel seni sikeyim Kemal.
Eray
Eray gel vs.
Gel.
Tamam VS atın izleyelim.
Yok senle değil. Kemal gel.
VS atın izleyelim.
Tamam gel. At bana, at bana.
Nasıl atıyoruz?
Kafasına atıyorsun onun Pokemon'un.
Kemal Pokemon'larını iyileştir gel biz de vs.
Dur dur bir izleyelim.
Bite. Isır amına koyayım.
Orospu çocuğu bite dedi amına koyayım bana.
Aha. Aynen ısırdı.
Tek attım Pokemon'da, ne yapacağım?
Öldü mü?
Lan! Siktim ananı, diğeriyle geliyorum.
Gel.
Götten.
Göten. Ben yere ne koydum lan?
Tek attım.
Kemal top versene bana bir tane.
Top yok ki. Sen oğlum bir şey diyeceğim.
Siktim seni.
Kuşla kediye mi dalınır mal, bir düşünsene.
Gel.
Bizde geri vites yok.
Tak. Bay bay.
Oğlum bende böyle bir şey var. Bu ne Kemal?
Bir şey diyeceğim.
Alsana bir çete sorsana ne bu?
Bakayım bir.
Siktir git şimdi orospu çocuğu.
Bekle sen.
Oo, klon makinesi oğlum bu.
Oo meyve ne kadar çok veriyormuş. 10 altını zengin olduk amına koyayım ya.
Koyulmuyor kanka. Orası.
Ananı.
Oğlum
Kanka
Oğlum birisi beni
git.
meyve onun için değil, meyve şey Pokemon'da veriyorsun.
kurtarsın ya.
Yakalayacağın Pokemon'a zayıflıyor.
Yo olmuyor. Bununla Mewtwo yapılıyormuş lan. Öyle diyor.
Tam geri ver.
Neyle?
Klon makinesiyle.
Kemal.
<laughs> Al al. Klon makinesiyle yapılıyormuş o.
Oğlum Allah rızası için beni kurtarın lan.
Ve satmak isteyen var mı? Amını sikeyim.
Var lan sende Ali.
F4.